Nihayet baş başa kalabildik seninle.
<laughs>
Kapatma. Saçını ya. Parmağını kır diye dişlerim. Canım sevgilim artık bir yere kaçamazsın. Gel hele.
Ay.
Kaçan kim aslanım?
Kaçan kim aslanım?
Pilavdan döneni.
Pilavdan döneri kaşığı kırılsın.
Üstüme girme Allah sen girme.
Sen gel de benim gözümü.
Gel de benim gözümü ye.
Gel dur.
Gel dur.
Ay oynama.
Çok büyük.
Gel gel.
Gel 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 gel.
Minik minik minik.
Budik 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 budik. Allah. Hop.
Hadi soyun hele. Bak canım ben soyunurum. Sen de soyun ha.
Ah. Ah. Ah.
Dur sen kız. Sen de soyun sonra hele. Soyun hadi.
Ama sonra pişman.
Ama sonra pişman olursun.
Aman elo.
Aman ya.
Aman ya.
Yanlış kapı çaldın ahbap.
Yanlış kapı çaldın ahbap. Ben erkeğim erkek.
Ya.
Ya.
Ahbap kaderine küs.
Ne yapalım ahbap kaderine küs.
Oğlum gel hele gel bak.
Oynama arkadaş.
Ya arkadaş dur be. Dursana lan. Dursana.
Rahat dur, rahat dur.
Rahat dur, rahat dur lan. Rahat dursana. Aa. Yapma, dur yapma.
Yapma gıdıklama.
Yapma gıdıklama beni be. Allah Allah. Yapma lan. Yapma. Ah. Ah. Ay. Ay. Ne oluyor lan burada? Ah, keltoş, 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 keltoş. Babişko, babişko. Bu insan bana sulanıyor. Babişko. Hay niye, niye, niye? Ulan ben seni şimdi ne yapayım ha? Ölümlerden ölüm beyan.
Gözünü seveyim kıyma baba la.
Söyle ne yapayım? Dedim yüzümü cehenneme sokayım. Ha? Gel yatıralım. Süt edelim baba. Hayda. Bayram günü olur be. Allah. Kaçma ulan. Kaçma. Ulan. Ya. Kaçma ulan. Ya.
Bu ne rezalet be! Kaçıncı? Bu sefer de kadın mı oldun?
Ya aşağı beyim.
Bu benim sahne.
Bu benim sahne kıyafetim.
Bu ne biçim sahne kılığı? Ben sana umumi adaba ve ahlaka aykırı giymeyi yasak etmedim mi?
Bu zor olsun komiser bey. Bağışla lütfen.
Sen karışma, sus. Evet, derdiniz ne sizin?
Bu adam bana tecavüz
Bu adam bana tecavüz etti. Komiser amca.
Be adam, sen hiç utanmaz mısın?
Bağışla bey, şeytana uydum bunu karı zannet.
Ulan.
Kesme.
Ulan.
Birbirinizden davacı mısınız?
Ben de değilim komiser bey.
Hadi defolun öyleyse, hadi, hadi.
Yürü, ay yürü.
Hadi yürü.
Allah sizi.
Allah sizden razı olsun komiser baba. Öpeyim.
Hadi, hadi, hadi.
Ö öptür be.
Allah'ım ne günlere kaldık ya Rabbi.